Birincisi Allahu Teala settardır. İnsanların ayıplarını örter, günahlarını örter. Kıyamet günü belki nice günahlarımız vardır ki hiç istemeyiz insanlar bilsin. Allahu Teala orada onu örter, kimseye göstermez, sana merhamet eder, seni affeder. Allahu Teala insanlara da bu Müslümanların ayıplarını ortaya çıkaran, Müslümanlara iftira atan, Müslümanlara komplo kuran, Müslümanları itibarsızlaştırmaya çalışan, sosyal medya üzerinde, troller üzerinden İslami cemaat ve camialara saldırıp ikide bir onlar kökleri dışarıdadır, şöyledirler, böyledirler diyenlere de açık ve net olarak ben onların ayıbını örterken, ben Müslümanların eksik ve noksan olan vasıflarını örterken size ne oluyor? Ki elbette bunun da ağır bir bedeli vardır. Onun için ayet-i kerimede Allahu Teala müminler, bak mümin erkekler ve kadınlar birbirlerinin evliyasıdır. Birbirlerinin sahipleridirler, birbirlerini korurlar, birbirlerini kollarlar, birbirlerine yardım ederler. Bunu Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimede Allahu Teala tövbe 71. ayet-i kerimede vel mu'minune vel mu'minatu ba'duhum evliyâ ba'di ye'murûne bil ma'ruf ve yenhevne 'anil munkeri ve yuqimûne s-salate ve yu'tûne zekâte ve yuti'ûne Allaha ve rasûlehu ulaike seyerhamuhumullahu innallaha azizun hakim diyor Allahu Teala Tövbe suresi 71. ayet-i kerimede mümin erkekler, mümin kadınlar birbirlerinin velileridirler. Veli demek yani birbirlerini tamamlayıcı, birbirlerine yardım eden, birbirlerini kollayan, birbirlerinin hata, sıkıntı, musibet, bela çok geniş anlamlıdır. Sevgide de birbirlerinin velisidirler. Birbirlerini destekler, birbirlerini tutar, birbirlerini korurlar. Allahu Teala açık ve net olarak mümin olanların bir kadın da olsun, erkek de olsun birbirlerinin velileridir. Çünkü onlar iyiliği emreder, kötülüklerden sakındırırlar ve hakkıyla namazlarını ikame ederler. Namazlarını dört dörtlük kılarlar ve Allahu Teala'nın onlara mallarında koyduğu zekatı da verirler diyor. Ondan sonra en önemlisi Allah'a ve onun Resulüne, Allahu Teala'nın kitabına ve Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünneti konusunda da itaatkardırlar. İşte Allahu Teala merhamet edeceği, affedeceği, esirgeyeceği, temize çıkaracağı. Yarın kıyamet günü herkesin veyledip hasreti hasreti ah ah dediği o dönemde Allahu Teala bu insanları koruyacağını, kollayacağını, temize çıkaracağını haber veriyor. Peki ilke nedir? Müslümanın Müslümanı kardeş bilmesi, Müslümanın Müslümana sahip çıkmasıdır. Biz mesela açık ve net olarak söylüyorum. Ben hiçbir zaman politik olarak, politikayla, siyasetle buna benzeyen, tabi İslam siyasetini katmıyorum. Dünyevi siyasette olarak ne bir parti, ne bir grubu, ne bir lideri, ne bir şahsı, ne bir kimseyi tutmam. Hiç alakam da olmaz. Çünkü bizim politikayla işimiz olmaz. Yalnız politikacıları da şunu da açık ve net olarak söyleyeyim. Politikacı dediğiniz zaman zaten politika Yunanca bir kelimedir. Yunanca'dan geliyor. Manası nedir? Bugün hatırlıyorum Türkiye'deki politikacılar yalan, Üçkağıtçı, entrikacı, vaatlerde bulunan, asla yerine getirmeyen adamlardan oluşur. Onun için politika diyorlar. Poli, zaten poli yalan demektir. Hatta bu psikiyatride de bir daldır. Polyanacılık diyorlar. Yani böyle yalana inanmak, yalanla kandırılmak meselesiyle poli yalan demektir. Entrika kelimesi de biliyorsunuz. Yani böyle yalan ve hile sanatı anlamına gelir. Kim çıkmışsa hatırlıyorum, Süleyman Demirel vardı Türkiye'de 90'larda çıkmıştı, diyordu ki herkese iki anahtar. Bana oy verin, beni iktidara getirin, iki anahtar. Milletin bir anahtarı vardı, adam iktidara geldi. O anahtarından da millet oldu, ülke ekonomide krize gitti. Ona sordular, dediler ya senin seçim vaatlerin vardı şöyle böyle. Dün dündür, bugün bugündür dedi. Dün yalan konuştum, size attım, sizi kandırdım, sizi ikna ettim. Bugün de çok da umurumda, maaşımı alıyorum. Cumhur reis oldumsa gerisi önemli değil dedi. Bugün de öyle. Onun için politikacılara Müslümanlar güvenmemeli. Politikacı sadece makama tapar, makamperesttirler, o sandalyeye yapışırlar, orada kalmak için her türlü entrikayı çevirirler. Kim onlara oy vermezse, kim onların dostu değilse onun düşmanıdır. Yani ya bendensin ya bana karşısın ilkesi vardır. Onun için Müslümanların politikacıların mantığıyla hareket etmemesi lazım. Müslüman en büyük bizim örneğimiz, liderimiz, rehberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dır. Biz ona itaat ederiz. Onun sünnetine göre yaşarız. Onun helal ve haram anlayışına göre hareket ederiz. Biz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı her şeyin üzerinde görüyoruz. Bizim peygamberimiz her düşüncenin üstündedir. Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam var olan bütün liderlerin üstündedir. Onun sünneti, onun yaşantısı, onun sireti, onun mücadelesi bizler için örnektir. Onun dışında ben kimseyi örnek olarak görmüyorum. Çünkü her insan beşerdir ve günahkardır. Bugün Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı çıkaracak olursanız hiçbir insan yoktur ki günah işlemez. Hiçbir insan yoktur ki hata etmesin. Peygamberler neden günah işlemez, hata yapmaz? Çünkü onların ismet sıfatı vardır. Allahu Teala Resul ve Nebileri daha kendilerine vahiy getirmeden önce de açık ve net olarak onların hatadan, günahtan, haramdan, yanlıştan korunduklarını, Allahu Teala'nın onların bir noktada setrettiğini, perdelediğini, melekler yoluyla da gerekirse ikaz edip onların o hatalarda durmasına müsaade etmediğini, ancak ve ancak günah işlemedikleri mutlaktır. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hayat ve mücadelesine bakarsanız şu indirilen vahiy dediğimiz Kur'an-ı Mübin'e muhalif Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hiçbir davranışı yoktur. Asla yoktur. Eğer olsaydı bugün oryantalist dediğimiz, mealist dediğimiz böyle sünnet düşmanlığı yapanlar binlerce delille önümüze koşarlardı. Bak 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 peygamber böyle diyor, şöyle yaptı, Allah böyle diyor, o böyle yaptı derlerdi. Veya Avrupa'nın o oryantalistleri, Avrupa'da sadece İslam'ı yıkmak için çalışan oryantalist o profesörler vesaire çıkar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam dinle çalışan özelliklerini ortaya koyarlardı ki elhamdülillah bu yok. Neden? Çünkü Allahu Teala onların ismet sıfatıyla açık ve net olarak hiçbir günah işlemediklerini, hatada da ısrarcı olmadıklarını